Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber okullarda yanlış öğretilen bilgileri işleyeceğiz. Biraz sonra duyacağınız bilgiler sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Hadi başlayalım. Birçoğumuz okulda deri üzerinde görülen damarların kirli, mavi kan taşıdığını ve bu mavi kanın bir yerimiz kanadığında anında oksijene maruz kalması ile kırmızılaştığı öğretilmiştir. Bileklerimize yakından bakılınca bu bize doğru gelebilir. Ancak kan sadece kırmızı olabilir. Mavi gözükmesi ışığın ve gözümüzün rengi algılama şeklinin bir oyunudur. Işık derinin katmanlarına girince cildimizin pigmentasyonu nedeniyle kırmızı renkten gelen düşük dalga boyu kırılır ve emilir. Gözümüze sadece yüksek enerjili mavi ışık yansır. Fen dersinde görünenin aksine elektronlar çekirdek etrafında düzgün bir yörünge izlemez. Çekirdek çevresinde titreyen dalgalı bir hareket yaparlar. Fransız kraliçesi Marie Antoinette taç giyme töreni esnasında yapılmış ekmek kıtlığı söylentileri karşısında meşhur ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler sözünü asla söylememiştir. Maddenin fen dersinde öğretildiği üzerine sıvı, katı ve gaz olmak üzere yalnızca üç hali yoktur. Maddenin dördüncü hali likit kristaldir. Likit kristal molekülleri bir katı gibi sıralanmıştır. Ancak sıvı gibi akışkandır. Vücudumuzdaki hücre zarı, bazı proteinler, şampuanlar, sabunlar ve hatta L C D ekranlar maddenin bu halinden oluşmaktadır. Maddenin beşinci hali ise plazmadır. Hacim ve şekil olarak tutarsız olan plazma, evrende maddenin en yaygın görünen halidir ve yıldızların içinde görünür. Yarasalar gelişmiş kulakları sayesinde saniyede iki yüz çığlık sesi çıkartarak insanların duyamadığı çok yüksek frekanslı ses dalgalarını etrafındaki cisimlere çarptırıp geri gönder-, göndermesi yardımıyla yönlerini buldukları doğrudur. Ancak yarasalar kör olduğu bilgisi yanlıştır. Hatta büyük yarasa türlerinin insanlardan üç kat daha iyi görebildikleri bilinen bir gerçektir. Bukalemunlar kamufle olmak için üzerinde bulundukları cismin rengine bürünmezler. Renk değişimi aslında onlar için diğer bukalemunlarla iletişime geçme yöntemi ve çiftleşme çağrısıdır. Ayrıca vücut sıcaklıklarını kontrol etmek için renk değiştirirler. Fakat bunu kamufle olmak için yapmazlar.
Okulda bize hep beş duyu organımızın olduğu söylenir. Görmek, duymak, dokunmak, koklamak ve tat almak. Fakat çoğu bilim adamına göre insanın tam yirmi bir farklı duyu organı vardır. Basınç ve zaman hissi gibi ya da kinestetik his. Kinestetik hissi sayesinde vücut parçalarımız nerede olduğunu biliriz. Örneğin uykudan uyanır uyanmaz diz kapağı, işaret parmağı ve ayak parmağı gibi organlarımızın nerede olduğunu görmeden, koklamadan, duymadan, dokunmadan ya da tatmadan anında biliriz. Tat almaktan bahsetmişken, okullarda öğretilen dil haritası dilin farklı bölümlerinin dört temel tadı ayrı ayrı algıladığını belirler. Dilin ucu, ucunun tatlıyı, ön yanlarının tuzluyu, arka yanları ekşiyi, arkası ile ise acıyı algılar. Bu yanlış insanların bin dokuz yüz birde Harvardlı psikolog Evan Brocklin'in bir Alman makalesini yanlış tercüme etmesiyle ortaya çıkmıştır. Dil üzerinde farklı tat tomurcukları olsa, olsa da kesin olarak birbirinden ayrılmamışlardır. Bir tat haritası yoktur. Uzayda hep yer çekimi yoktur denilir. Ama uzayda yıldızlar, gezegenler, uydular ve hatta galaksiler bile birbirine kütle çekim gücü uygular. Kütle çekiminden bahsetmişken Newton'un yer çekimi kafasına bir elma düşmesiyle fark, et, fark etmedi. Uzun yıllar boyunca teorisi üzerinde çalıştı. Ve yine öğretilenin aksine Kristof Kolomb dünyanın yuvarlak olduğunu keşfeden ilk kişi değildi. Ondan en az iki bin yıl önce dünyanın düz olmadığı Antik Yunan'da herkes tarafından bilinirdi. Ve Kristof Kolomb bin dokuz yüz kırk ikide yaptığı seferde Amerika'yı keşfeden ilk batılı olmadı. Ondan yaklaşık beş yüz yıl önce Vikingler çoktan Kuzey Amerika'ya ayak basmış ve hatta yerlilerle ticaret bile yapmışlardı. Bundan daha da ilginci, Mısır'daki mumyalar üzerinde yapılan tahlillerde mumyaların saç diplerinde, kemiklerinde ve derilerinin, derilerinde kokain izlerine rastlanmıştı. Kokain yalnızca Amerika kıtasına özgü olan koka bitkilerinden elde edilir. Yani Amerika'nın keşfi belki üç bin yıl öncesine uzanıyor olabilir. Antik Mısır'ın Mısır tanrıçası Kleopatra Mısırlı as Mısırlı değil, aslen Makedonyalıdır. Annesi de köle olarak büyütülmedi. Hatta yüksek sosyeteye aitti. Öğretmenlerin öğrencileri avutmak için sıklıkla verdiği Einstein'ın matematik dergisinde derslerinde kötü notlar aldığı örneğiyle yanlıştır. Einstein okulun en iyi öğrencilerinden biriydi. Üstelik matematik ve fizik derslerinde hocalarını bile arkada bırakırdı.
Elmas, karbon içerse de kömürün yüksek basınç ve sıcaklıkta sıkışması sonucu kömürden meydana gelmez. Dünya çekirdeğinin yüz kırk beş metre yakınlarında oluşur ve volkanik patlamalar sonucu yeryüzüne taşınır. Kömürden oluştuğu iddiasını bırakın, bitkilerin kömüre dönüşmeden önceki hallerinden bile daha eskidir. Lambayı Thomas Edison icat etmemiştir. Ondan önce yirmi iki farklı mucit lambaları icat etmişti bile. Ama patenti üzerine alan Edison sadece kurnaz bir pazarlama yapmıştı. Han, Humphry Davy ilk ampulle aydınlanmayı başardığında Edison'ın babası bile henüz doğmamıştı. Müfredatta öğretilmese de yanlış bildiklerimizin doğrularına geçiyoruz. Boğaların kırmızı renge takıntılı olmadığını, sadece matadorların hareketlerine sinir olduğunu, her bir kar tanesinin birbirinden farklı olmadığı ve kırk farklı desenden birine sahip olduğu, farelerin peynirden nefret ettiği ancak aç kaldıklarında yediği, insanların beyninin yüzde onunu değil hepsini kullandığı ve yutulan bir sakızın midede yedi yıl kaldığıdır, kalmadığıdır. Bir sakız midede yedi yıl kalsaydı inanılmaz ağrılara neden olurdu. Bu video başlığının okulda öğretilen on yedi yanlış bilgi ve daha fazlası olduğunu fark etmişsinizdir. Şimdi daha fazlası kısmına geçiyoruz. Sosyal bilim alanındaki araştırmalara göre insanlar sizi sandığınızdan ortalama ortalama olarak yüzde yirmi daha çekici görmektir. Çünkü aynaya baktığınızda sadece fiziksel özelliklerinize dikkat edersiniz. Kişiliğinizden haberiniz yoktur. Dumber Face kuralına göre bir kişinin en fazla ortalama yüz elli arkadaş olabilir. Daha fazla insanla arkadaşlık kurmaya çalışılırsa beyin eski arkadaşlarını unutmaya başlar. Tarihi Yunan heykelleri ilk üretildiklerinde bugün bilindikleri gibi beyaz değildi, renkliydi. Renkleri U V ışınları ile binlerce yıl içerisinde tamamen silinmiş oldu. İnsanlık tarihinin var olmuş en zengin ve en değerli şirketi bin altı yüz otuz yedide sömürülerle para bolluğu yaşayan Hollanda Doğu Hindistan şirketiydi. Değeri bugünün parasıyla yedi nokta dört trilyon dolardır.
bin dokuz yüz kırk sekizde Amerika'da Yarının Tavuğu isimli bir yarışma düzenlenmiş. Dünyanın en çok eti olan üst düzey ırkına ait tavuklar seçilmiş ve sadece onlar markete sunulmuştu. bin dokuz yüz doksan ikide Pasifik Okyanusu'nun ortasında seyahat eden bir kargo gemisinden binlerce adet plastik ördek oyuncağı kazara dökülmüş ve okyanusa saçılmıştı. Ardından yirmi üç yıl geçtikten sonra bu ördekler batmamış, dünyanın farklı noktalarında karaya uçarak okyanus akıntılarını anlamamızı sağlamıştı. Mucit John Charpentier ilk A T M makinesini icat ettiğinde şifreleme sistemini aslında altı rakam uzunluğunda yapmak istemişti. Fakat karısı bir arada aklında en fazla dört rakam tutabildiği için bu standart alınmış ve bugün dünyadaki bütün A T M'lerin şifreleri dört rakamlar olarak kabul edil-, kabul edilmiştir. Kolombiyalı uyuşturucu baronu Pablo Escobar o kadar zengindi ki evinde tüm dünyadan topladığı egzotik hayvanlardan oluşan kendine ait bir hayvanat bahçesi vardı. Evine baskın yapıldığında su aygırları ormana kaçmış ve Afrika'nın baş-, Afrika'dan başka hiçbir yerde yaşamayan su aygırlarının nüfusu Kolombiya'da artmaya başlayınca bugün Kolombiya Afrika'dan sonra en fazla su aygırına sahip coğrafya olmuş. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.